Şurada çiçekçi kıza bak, çiçek satıyor.
Ne?
Çiçek servisçi kız.
Bizimkiler nerede?
Bilmem.
Şimdi olay şu. Türkiye'den tur düzenlediğimizde Bulgaristan, Romanya direkt geçmek lazım. Macaristan, Budapeşte. Orada bir takılmak lazım. Aslında Budapeşte'de de o kadar bir şey yok ama direkt Viyana. Ondan sonra Prag, bu şekilde devam etmek lazım.
Prag'a gidemeyeceğiz ama biliyorsun. Buradan dönüş.
Tabii Prag'a gidemeyeceğiz.
Yarın dönüşe geçiyoruz.
Buradan dönüş yapacağız. Ama yani yol güzergahını o şekilde. Romanya'yı direkt geçiyorsun. Macaristan'da gezmeye başlıyorsun.
Niye Romanya'da bir şey yok?
Ya Romanya'da var. Bir kaldığımız yer vardı. Neydi oranın ismi?
Sibiu.
Seviyor.
Sibiu. Ha. Sibiu güzel bir yer.
Ama gezmedin tabii.
Tabii gezemedik orayı ama Romanya'nın oradaki evlerin şeyleri falan çok güzel.
Viyana'ydı çünkü.
Çatıları,
Çatıları vesaireleri.
Ya normalde Romanya'nın evleri çok
Mimarisi.
Mimarisi.
güzel, mimarisi güzel.
Onlar çok hoş bir mimarisi var.
peyzajı da güzel,
Oralar
Evet.
bahçeleri.
ya o kız sadece orada bir olaylar var.
Bükreş'te yok muydu? Transit geçtim, Bükreş'i görmedin ki.
Bükreş'te ya şimdi Bükreş'te ya mutlaka gezilecek yani öyle 3-5 yer vardır ama asıl Macaristan'dan sonra başlıyor.
Gezilecek yerler var.
Macaristan'da başlıyor.
Değişimi fark ediyorsun otobanda bile, değil mi?
Çünkü Bulgaristan'da yollarda tuzaklar var. Polisler tuzak kuruyor. İnsanlara ceza kesmek için falan hız sınırlaması vesaire var. Ama Romanya'ya geçtiğin zaman hız sınırı ne ki? Bizim araçlarımız gitmiyor. Adamlar 130, 140, 150 gidiyorlar devamlı. Fakat biz o sürati yapamıyoruz. Alışık değiliz çünkü.
Neydi motor?
Motorumuz bajaj Dominar fakat hiçbir ülkenin kayıtlarında mevcut yok. Mevcut değil.
Odur. Adır. Adır mıydı? <laughs> Adır.
En son artık polisle O'dur diye çözüyoruz işi. O'dur diyorum. O da diğerleri O'dur diyor.
Diğerleri diye.
O şekilde geçiyoruz sınır ama geri nasıl döneriz orasını bilemem yani.
Belki de şeyde Sırp'ta kalacak.
Belki de oradan bizi geri döndürecek. Buradan beriden geçeceğiz.
Nereden geldiysen oradan gidecek.
Aynen öyle diyecek yani.
Yok ya, biz buraya Viyana'ya kadar gelmişiz. Sırp nedir ki? <laughs> Atlarız Sırp'ın üstünden.
Fakat Avrupa'nın göbeğine doğru, içine doğru gittikçe yollar güzelleşiyor, insanlar güzelleşiyor, kurallar var, kurallar çalışıyor.
İnsanlar güzelleşiyor.
Örneğin ben bulunduğumuz otelden bakkal iki yol karşımda. Fakat direkt geçemiyorum çünkü oraya yaya yolu yok.
Ya.
Oraya geçmek için önce karşıda bir yol var. Oraya geçiyorum, oradan öbür karşıya geçiyorum. Oradan da marketin oraya geçiyorum. U çiziyorum. Bir tane U yapıyorum oraya.
İşte.
I yapsam direkt gideceğim. Ama U yapmak zorundayım.
Modern insanlar böyle.
Biraz önce bir tane bayan, ben Villa Market'ten çıktım. Yere hani affedersiniz kaka yaptı. Poşetini getirmiş. Poşetiyle kakasını aldı, topladı, çöpe götürüp atacak.
Ha, köpeğini gezdiren
Köpeğinin
Köpeğini gezdiriyordu bir bayan.
bir bayan.
Evet öyle toplanılıyor.
Yani köpeklerinin pisliklerini orada bırakmıyorlar.
Bulgaristan'da bırakıyorlar.
Evet, yani burada Avrupa'nın göbeğine doğru gittikçe kültür güzelleşiyor. İnsanlar daha birbirlerinin haklarına saygı gösterir şekilde hareket etmeye başlıyorlar. Ben bu şekilde gördüm. Tabii doğal olarak buna paralel yaşam kalitesi yükselirken fiyatlar da ona göre değişim gösteriyor.
Bizim
Bizim için değişim gösteriyor.
için artıyor.
Aslında burada olanlar için bir değişim göstermiyor. Standart. Benim söyleyeceklerim bunlar.
Tamam, şimdi direkt nehire atlıyoruz.
Bisiklet yolları nasıl?
Direkt nehre atlayıp yüzüyoruz çünkü mayolarımızı getirdik.
Yüzerek karşıya geçiyoruz.
Karşıya mı geçiyoruz? Tamam, karşıya geçiyoruz.
Karşıda bir kafe var, bir de orada çekim yapacağız.
Tamam, teşekkür ederiz.
Tamam oldu.
Es lohnt sich viel mehr, einen eigenen E-Scooter zu kaufen.